Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere, Edirne Belediyesi'nin Adıyaman Belediyesi ile gerçekleştirdiği ortak park ve spor alanı çalışmaları kapsamında Esentepe Mahallesi'nde yapılan alanları ziyaret etti.
Tamamladılar. Size Adıyaman'dan
Burada parkta ve spor tesisinde vakit geçiren çocuklarla bir araya gelen Başkan Tutdere sonrasında açıklama yaptı.
kucakla göstermiş olduğunuz yoldaşlık için
Adıyaman Belediye Başkanı Tutdere, Edirne Belediye Başkanı Filiz Gencan Akın'ın destekleriyle onarılan ortak park ve spor alanları nedeniyle teşekkür etti.
sevgili başkanım, Adıyaman'daki işlerimizi arkadaşlarımız tamamladılar. Size Adıyaman'dan kucak dolusu saygılar, selamlarımızı iletiyoruz. Teşekkür ediyoruz dayanışmanız için, Adıyaman'la göstermiş olduğunuz yoldaşlık için tüm Adıyaman halkı adına hepinize teşekkür ediyoruz. İnşallah desteklerinizle şehrimizin yaralarını saracağız. Bu çocuklarımızın yarınlara daha güzel hazırlanmalarını sağlayacağız. Desteğinizle basket sahamız yapıldı, parklarımızın bakım onarımı yapıldı. Çocuklarımız mutlu. Hepsi size şükranlarını sunuyorlar, teşekkürlerini sunuyorlar. İyi ki varsın başkanım. Teşekkür ediyoruz.
El sallayalım.